Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri cemaatinin başına yeni emiri tayin etti. Vekillerin emiri tabiriyle yeni Emir Hayder Başkanı, Mehmet Kaya Amca, Hüseyin Avni Kansızoğlu, Mustafa Özşimşekler, Emre Altınkum hocalarında bulunduğu bir mecliste gerçekleşti. Hayder Başkanı'nın iştirakı çok mühim. Şayet Afrika'da kurban kesmek isterseniz, cemaat adına üst düzey yetkilere sahip olan Mehmet Kaya amca ile iletişime geçebilirsiniz. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri daha önce birçok yerde Mahmud Efendi'nin müridi olarak ölmek istediğini dile getirmişti.
Yani Efendi Hazretleri'nin müritliğinden başka bir şey dünyada bekliyor muyum? Ahirette bekliyor muyum? Biz ona intisap ettik. Başka birine, hiç kimseye intisabımız yoktur. Olmamıştır yani.
Bu biatı sizlere sunmadan önce gelin Cübbeli Ahmet Efendi Hazretlerinin daha önceki biatlarını bir hatırlayalım.
الشيخ المجاز الشيخ أحمد محمود بن يوسف الملقب بجبلي القادري.
أيوه أيوه هون.
وأيضا هون بابا نفس الشيء.
شو كتبت؟
لما رأيت وتوسمت في الأخ الشيخ أحمد محمود بن يوسف الملقب بجبلي خاجة القادري.
والنجم الساعي سيدي أحمد الرفاعي. رددوها. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سلم.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
أبايعك على الطريقة الرفاعية العلية ورضيت بالسيد القطب الكبير السيد أحمد الرفاعي والسيد الشيخ محمد شمس الدين عجان الحديد والسيدي شيخي عثمان أبو البركات وسيدي شيخي السيد علي عجان الحديد وسيدي وشيخي ذنون عجان الحديد.
أبايعك على الطريقة الرفاعية العلية رضيت بالسيد القطب الكبير السيد أحمد الرفاعي السيد محمد شمس الدين عجان الحديد سيدي شيخي عثمان أبو البركات سيدي شيخي السيد علي عجان الحديد سيدي شيخي فنان عجان الحديد.
أبايعك على السمع والطاعة وأجزت بخلافة الطريقة الرفاعية العلية القادرية عن طريق سيدي وسندي علي بن طالب، سيدي وسندي الحسن البصري، سيدي وسندي الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدي وسندي الشيخ أحمد الرفاعي، سيدي وسندي الشيخ أحمد عجان الحديد، سيدي وسندي الشيخ عثمان البركات، سيدي على بركة الله، على بركة الله ورسوله.
قال السمع والطاعة.
قل قبلته قبلته قبلته.
قبلته قبلته قبلته.
الفاتح.
الله أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. الله.
Ve en önemli biatı. Hapisteyken bugün de yanında bulunan Mustafa Özşimşekler Hoca'ya yazdığı mektupla Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye olmuştu.
Fethullah diye hitap edemeyiz. Hoca Efendi söyle.
Bazı ehem tebliğlerim, yani mühim, mühimden biraz daha mühim olan tebliğlerim.
Ehli sünnet alimlerden okumuştur. Kendisine hüsnü zannımız vardır.
<coughs> Bir, ben sizlere içeri girdiğim günden beri muhterem Fethullah Hoca Efendi'nin nezih cemaatinin bana atılan iftiralardan beri olduğunu bildirmiştim. Hatta rüyamda Hoca Efendi'nin bana dua ettiğini gördüğümü anlatmıştım. Kiminiz benim bunu takiye yollu yaptığımı sanmıştınız. Hani geçen mektuplarda yazmıştı. Yani rüyasında Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin efendim Cübbeli Hocamıza dua ettiğini rüyasında görmüştü. Kiminiz tabi bunu takiye yolu yaptığımı sanmıştınız. Yani Cübbeli Hocamız sanki bunu uydurmuş gibi efendim yazdığını zannedenler olmuş demek ki. Yani şimdi insan bir şeyin siyasetini yapar ama rüyamda böyle gördüm demenin siyaseti olmaz. Bu nedir? Düpedüz yalandır. Değil mi? Bir alim efendim ben rüyamda gördüm böyledir der mi? Demez. Dolayısıyla efendim demek ki bazıları böyle zannetmiş. Hatta diyor ki Mudanya'dan gelen bir cemaat bunu bana bizzat ifade ettiklerinde onlara da dedim ki ben takiye yapacak adam mıyım? İnanmadığım bir şeye sizi inandırmaya nasıl çalışırım demiştim. Zaten Hoca Efendi hakkında ehli sünnet bir alimdir, ona hüsnü zannımız var buyuran Mahmud Efendi Hazretlerine bağlı biri olarak başka türlü bir fikir yürütmemde düşünülemezdi. Nitekim evvelce çıktığım teke tek ve sansürsüz gibi programlarda yapmış olduğum konuşmaları hatırlayanlar buna vakıftırlar. Bilmeyenler bu konuşmalarımı bulabilirler.
Biat kültürünü çok iyi bilen Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri, bu zamanın en büyüğü dediği, birçok şeyhten üstündür dediği, başvekil dediği Hasan Efendi Hazretleri ile niçin emiri tayin hususunda hiç istişare etmedi?
Hasan Efendi şeyh değildi. Tamam şeyh değildi. Bizim itikadımız buydu. Ama Türk dünyada, Türkiye'yi bırak, dünyadaki birçok şeyhten eftal idi.
Oysaki altı ay önce yanına gelmişti. yirmi aydır aklımızda biri vardı, konuşuyorduk diyerek başvekil dediği Nakşibendi tarikatının otuz yedinci halkası olan Hasan Efendi'yi hiçe mi saydı?
Yani ben çok kişiyle görüşerek geldim. Ee, sonra Hüseyin Avni hocamız, büyüğümüz başımızda, burada Mustafa hocamız, Emre hocamız vesaire. Diğer onlarca, arkada daha yüzlerce, onlarca, yüzlerce hoca efendi de bu görüş kendilerine evvelden beri aktarıldığında hepsi Müsbet karşıladılar, makbul karşıladılar. Bir tane sizin hakkınızda en ufak bir ihtilaf ve itiraz ben işitmedim. Yani hemen hemen biz bunu e, Efendi Hazretlerimizden sonra yirmi aydır biz bunu özelde konuşuyorduk. Efendi Hazretlerimizden sonra yirmi aydır biz bunu özelde konuşuyorduk. Ama e, tabii ki bir arabaya binsek, bir yola çıksak mutlaka sünnet seniye bir emir tayin etmemiz icap eder. Burada da Ali Haydar Efendi babamızdan kalmanız, Ali Haydar Efendi babamızın kerametini görmeniz, e, alın alnına teveccühüne mazhar bulunmanız, Efendi Hazretlerimizin mektuplarının çoğu mektupları size, Efendi Hazretlerimizin büyük iltifatlarına mazhar bulunmanız vesaire e, kıdemleriniz, e, faziletleriniz, takvanız hasebiyle biz e, başımızda emir olarak e, size tabi olmayı, e, başımıza emir olarak size tabi olup sizi seçmeyi münasip gördük. Siz de e, kabul buyurun.
Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri yanında bulunan vekillerle vekillerin emiri olarak Denizlili İbrahim Efendi'yi tayin etti. Artık Cübbeli Ahmet Hoca Efendi Hazretleri yeni cemaatiyle yollarına devam edecek. İsmail Ağa'da bulunan Nakşibendiler ise altın silsileye yeni bir halka ekleyerek yollarına devam edecek. Rabbim sadıklardan bizi ayırmasın. Son olarak Mahmud Efendi Hazretlerinin şu kelamıyla bitirelim. Mürşitlere gönül verdikçe dünya duracak. Bu iş kesildi mi dünya bitecek. Mevla buyuracak. Sizin benimle ne alakanız kaldı? Ve dünyayı yıkacak. Kaynak Risale-i Kutsiye tercümesi, birinci cilt sayfa dört yüz elli dört.